Merhaba Ali.
Merhaba.
Ben Mina Sofia. Cesaretin kitabını severek okudum. <laughs> Yazarlık tutkun nasıl başladı Ali?
Teşekkürler. Aslında benim ilk başta yazar olma hakkında hiçbir fikrim yoktu. Her yaz biz Bodrum'a gideriz ailecek. Orada denize gireriz. Denizdeyken annem bana şey dedi. Senin bu korkularından iyi bir kitap olur dedi. Çünkü ben denize girmekten çok korkarım yani.
Evet, okumuştum orada.
Öyle bir defter aldık. Ona yazdım aklımdan geçenleri. Sonra bilgisayara geçirince kitap oldu.
Cesaretin kitabında korkularını nasıl yendiğini anlatıyorsun. Diğer kitabın Süper Güçsüz Kahraman'da ne anlatıyorsun?
Süper Güçsüz Kahraman'da da ben süper kahramanları da çok severim. Böyle hep filmlerini izlerim. İşte keşke ben de böyle güçlerim olsa derdim ama tabii ki yok insanların. Ama burada süper güçlerin olmadan kahraman olabileceğini anlatıyorum.
Hobilerin nelerdir?
Hobilerim basketbol oynamayı çok severim. Bazen tenis oynamayı severim. Çok oynamadım ama hoşuma gidiyor. Yürüyüş yapmayı severim, koşmayı severim. Bisiklet sürmek hoşuma gider. Ve bazen yüzmek de güzel oluyor.
İleride ne olmak istiyorsun?
Benim babam şu an biyolog. Ben de ileride biyolog olmayı, yani hem böcek bilimi hem hayvan bilimi hem de yazarlığa devam etmek istiyorum.
Sorularımı cevapladığın için teşekkür ederim Ali.
Bir şey değil, ben teşekkür ederim.
Görüşürüz. Sevgili arkadaşlar, lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.